Yeni Vestroia'yı özgürleştirmemizden sonra Kral Zenoel saklandığı yerden çıktı ve Bakugan terminasyon sistemini ortaya çıkardı. Bu bütün Bakuganları yok etmek için tasarlanmış bir makine. Ancak makineye güç vermek için 6 kadim savaşçının enerjilerine ihtiyacı vardı. Kadimler Zenoel'de atlattılar ve güçlerini 6 Bakugan'a transfer ettiler. Bu enerjiler Bakuganların daha güçlü bir halde evrim geçirmesine yol açtı. Bakuganların kaderi bizim elimizde ve riskler çok yüksek. Ama biz savaşmaya hazırız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Altı özellik enerjisinden iki tanesini ele geçirdik. Eos ve Subterra. Ne yazık ki Pyrus, Darkus, Aquos ve Ventus hala bizden saklanıyor. Peki hanginiz bu durumu düzeltmeyi planlıyor?
Bu çok açık, öyle değil mi efendim? İki savaşçıyı sorun yaşamadan ben hallettim. Yani kesinlikle ben olmalıyım.
Lütfen, zar zor geri döndün. Tekrar savaşmak için acele ediyorsan desteğe ihtiyacın olacak.
Evet.
Harika. O teneke yığınla gününü göster. Dino knockout. Evet. Harika. Bu filmi sinemada izlemek çok güzel. Drago, canavarın hareketlerine ne dersin?
He, filmler her zaman abartıdır. Daha iyisini yapabilir.
Bilemiyorum Drago, o canavar çok zorlu.
Her neyse, bu sadece saçma bir film ama gerçek olsaydı Percival onun işini bitirebilirdi.
Evet, Nemus da onun işini bitirirdi.
Ama Ingram kadar hızlı bitiremezdi.
Ne? Siz çıldırmış olmalısınız.
İşte bu yüzden canavar filmlerini onlarla izlemekten nefret ediyorum. Hep tartışmayla son buluyor.
Ayrıca benim başımı ağrıtıyor.
Bu onların suçu değil. Burada mahsur kaldıkları için sinirliler. Oğlanlar savaşamadığı zaman sıkılıyor.
Dostum, bunu izledikten sonra Vexoslarla savaşmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de. Burada saklanmak acemilere göre. Ben gidip savaşacak Vexoslar bulalım derim. Ah, üzgünüm, biliyorum. Bunu bir bayanın söylememesi gerek ama burada oturmaktan çok sıkıldım. Ben korkak bir kedi değilim. Ben kaplan kadar vahşiyim. O Vexoslardan biri beni yok edebilir mi görelim bakalım. Kim olduğu umurumda değil. Prens Hydron, Mylene, Shadow, Blink önemli değil. Onları birer lobut gibi yıkacağım.
Kes şunu.
Sorun ne Preyas?
O çıldırmış, sorun bu. Hiçbirimiz Vexoslardan korkmuyoruz ama sorumsuzca davranıp savaş çıkartmamız gerektiği anlamına gelmiyor bu. Akos özellik enerjisinin koruyucusu olarak Elfin'in daha çok sorumluluk sahibi olması gerek.
Bana sorumsuz mu diyorsun sen?
Öfkeli daha doğru olur. Kim olduğunu sanıyorsun? Evrim geçirmiş olman yok edilemez olduğun anlamına gelmiyor. Gençlerin burnu çok havada.
Burnu havada mı? Siz yaşlılar gibi savaşmaktan korkmadığımız için mi? Biz cesuruz Preyas.
Senden yaşlı olabilirim ama bu seninle savaşamam demek değil.
Bakugan Savaşçıları. Kaçak Elfin.
Oh, her şeyi bilen Preyas gerçekten benim sinirlerimi alt üst ediyor. Sadece takıma moral vermeye çalışıyordum. Dik kafalı mı? Ben öfkeli değilim. Kesinlikle sakinim.
Bu mantıklı değil.
Preyas mı? Şimdi ne diyor bu?
Altı kadim savaşçı bu kararı verdiklerinde akıllarını kaçırmış olmalı.
Ha?
Hayal kırıklığını anlayabiliyorum Preyas gerçekten. Ama bunun için bir nedenleri vardır.
Ama bu neden olabilir? Ben daha yaşlı ve tecrübeliyim. Akos enerjisini bana transfer etmeliydiler. O yuvarlak kafalı domuz kuyruklu deliye değil.
Aa, ciddi olamazsın.
Yani demek bütün bunlar bununla
Ha?
Ne?
ilgili. Altı kadim savaşçının senden daha iyi olduğuma karar vermelerini kıskandın. Onlar haklıydılar. Beni seçmeleri de bunu gösteriyor.
Sen ne dedin?
Yeter Elfin. Preyas'la öyle konuşamazsın. Hemen özür dilemeni istiyorum.
Sen de mi onun tarafındasın? Çok teşekkürler Maruço.
Ha, hayır ben öyle demedim.
Kesinlikle öyle görünüyor. Merak etme, istenmediğimi anlarım. Belki de ait olduğum evime dönmemin zamanı gelmiştir.
Elfin bekle. Aa, aa, geri gel Elfin.
Yanlış bir şey mi dedim?
Saklanmaktan sıkıldım. Çocuk muamelesi görmekten sıkıldım. Ne yapacağımın söylenmesinden sıkıldım. Bu lazerlerden de sıkıldım.
Affedersin, bana işitme cihazı dükkanına nasıl gideceğimi söyler misin?
Aa, sence ben neye benziyorum ha? Bir rehbere mi? Meşgulüm.
<laughs>
Neden insanlar bana adres soruyor anlamıyorum ki. Bu kıyafetten mi acaba?
Ah, sonunda özgürüm. Bu harika bir duygu. Buna uzun süre dayandım. Bu harika bir şey. Umarım balık gibi istiflenmenin tadını çıkarırsınız. Beni özlemeyin. Aa, aa, ay. Ne? Durun. Vurmayın. Ay, aman kuşlar. Bırakın beni. Ah, ah, bu da ne? Ah, ah. Hayır hayır. Kes şunu, kes şunu. Kötü kedi seni. Çok kötüsün. Ay.
Çocukları kontrol edeceğim. Onlar nerede?
Destek için diğerlerinden birini getirmeliydik. Özellikle Elfin'e dersini verdikten sonra ha?
Rahatla, uzağa gitmiş olamaz. Özür dileriz ve hepimiz güvenle bir an önce eve döneriz.
Bilemiyorum.
Onun şımarık ilgi çekme hareketleri için diğerlerini endişelendirmeye gerek yok.
Biliyor musun Preyas? Sen de ona karşı çok kabaydın. Özür dilemeliydin.
O da bana karşı kabaydı. Bu genç nesil eleştiriyi kaldıramıyor.
Ah, burada ne yapıyorum? Bu Preyas'ın suçu. Keşke o koca ağzını açmasaydı. Burada yalnız başıma kalmazdım işte.
Vay vay vay. Bakın burada kim varmış. Kayıp oldun küçük Bakugan.
Kaybolmadım. Bir kız sessiz bir öğleden sonrasını parkta geçiremez mi yani?
<laughs>
Vexoslar!
Görünüşe göre Aquos enerjisini taşıyor. Aferin.
Bu öylesine kolaydı ki neredeyse utanç verici. Çocuğun elinden şeker almak gibi.
Ne tür bir ahmak bir kız arkadan vurur acaba?
<laughs>
Biri bana yardım etsin!
Dayan Elfin! Seni yalnız bırakamazdım değil mi?
Beni nasıl buldun?
Elfin, sen iyi misin?
Maruço, sen de mi geldin?
<laughs>
Bunu bilmiyorsunuz belki ama ben bir kedi terbiyecisiyim. Buradaki dostumuz nerede olduğunu söyledi.
Tanrı'ya şükür çok iyisin. Çok endişelenmiştik.
Bu çok daha iyi ama size geri dönmeyeceğimi söylemem gerekiyor.
Benimle dalga mı geçiyorsun? Seni kurtardıktan sonra mı?
Bunu kastetmedi. Kastettiği şey sadece şey...
Neyi kastettiğini biliyorum ve umurumda değil. Kararımı verdim, eve dönüyorum.
Çocuklar, neden kızgınsınız bakayım?
Aa!
Neden kavga ettiğinizi bilmiyorum. Ama bu beni sıkıyor. Bana Aquos enerjisini verin hadi. <laughs>
Gerçek olmayacak kadar iyi olduğunu biliyordum Shadow Pro. Anlaşılan onun için savaşmamız gerekecek. Sanırım savaşmak için havamda olmam iyi bir şey.
Sen ve ben Hydron, tamam mı? Hadi Elfin, onlara ne kadar güçlü olduğunu gösterelim.
Aquos enerjisini aldım sayılır. Eldiven, güç vuruşu!
Eldiven, güç vuruşu!
Geçit kartı hazır. Darkusmak örümcek. Bakugan savaş. Bakugan kalk.
Hadi savaşalım. Aquos Preyas! Aquos Minx Elfin! Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Ding dong. Zilinizi çalmak için buradayım.
Bakugan kalk!
Savaşın yıkım ve keder olması gerektiğini kim söyledi? Ben kaçınılmaz sonunuza sevimlilik ve ışık getiriyorum. Ben Aquos Minx Elfin.
Ah, bu gerçekten çok hızlıydı.
Ben buna sıkı oyunu diyorum. Gülümse Elfin, Darkus Mak Örümcek bugün yemekte seni istiyor.
Dikkat et Elfin.
Bekle bir saniye. Özellik değişimi. Subterra. Oo, bu gıdıkladı.
Aferin. Yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Yan formasyon.
Yemekte seni istiyor mu dedim. Yanlış söylemişim. Seni yiyecek demeliydim.
Yardım et Preyas. Aa, bu da ne? Ne oldu böyle?
O ucuz atışta şansın yaver gitti.
Ne demek ucuz atış?
Aa, bilgi adama. Geçit kartı etkin. Lütfen.
Yan formasyon etkin olduğunda geçit kartı açılamaz.
Aa, bana destek vereceğini sanıyordum. Bir şey yapar mısın lütfen?
Tamam, sakin ol. Hadi. Subterra Droid. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Yetenek etkin. Hızlı roket.
Yemek mi istemiştin? Yumruklu sandviçe ne dersin?
Shadow Pro hayat enerjisi %80.
Ne?
Aa, güzel vuruş.
Biliyor musun, yardımına ihtiyacım yoktu Preyas.
Ha?
Bu bir numaraydı. Onların çaresiz olduğumu düşünmelerini istedim. Sürpriz bir karşı saldırıyla karşılık verecektim.
Evet, tabii tabii. İstediğin kadar sert görünebilirsin. Seni kurtarmak için teşvik edilmeme gerek yok, tamam mı? En önemli şey Aquas enerjisini korumamız. Bu çok önemli.
Konuşmamızın sadece bir kısmını duydun Elfin. Preyas duyduklarından fazlasını söyledi.
Altı özellik enerjisi verilenler hedef alındı. Zenoet ve Vexos onları avlayacak. Elfin'in bunu yaşaması doğru değil.
Preyas kıskançlığını kusmuyordu. Tersine senin güvenliğin için endişe ediyordu.
Ama Maruço...
Çok yanılmışım.
Hadi başlayalım. Yetenek etkin. Murusame kılıcı.
Marucho'nun hayat enerjisi %60.
Arkadaşıma bulaşırsanız bana bulaşmış sayılırsınız. Yetenek etkin. Gürültücüler. Arttırın bakalım. Ben de bundan bahsediyordum.
Çenelerini kapat Droid.
Marucho'nun hayat enerjisi %30.
İkiniz de ağır darbeler aldınız. İyi misiniz?
Biz iyiyiz patron. Bugünkü sert konuşmalarımızın hatırına bunların işini bitireceğiz.
Merak etme, o iki domuza yenilmeyeceğim. Takım çalışması.
Evet.
İşte bu çocuklar. Takım çalışması. Bunu kazanma vakti geldi. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Vexos!
Gel ve oynayalım.
Oyun zamanı bitti. İkinizin de işini bitireceğim. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Çifte yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Dalga tuzağı ve su kalkanı.
Ne? Neler oluyor?
Su kalkanı herhangi bir yeteneğini etkinleştirmeni engelliyor. Üzgünüm dostum.
Aa!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Yetenek etkin. Murasame kılıcı.
Bakugan tuzağı. Aquos Tribot Tita. Seni çağırıyorum. Yetenek etkin. Elmas salyangoz.
Ne? Yeteneğimi kapattın.
Yeteneğimi geri kazanmak üzereyim. Ve yemin ederim buna pişman olacaksınız.
Hı? Neden özellik değişimini hep sen yapıyorsun Preyas? Işık çemberinden geçeceğim ve biraz daha güçleneceğim. Dönüşüm! Darkus! Siyah ve mavi görünüm çok iyi oluyor.
Ne harika bir fikir. Özellik değişimi. Darkus, Ding Dong. Darkus Preyas burada.
Nihayet şimdi öcümü alacağım savaşçı.
Geçit kartı etkin. Zorlama rüzgarım.
Hı? Neden onlar parlıyor ve güç kazanıyor?
Zorlama rüzgarı aynı özellikle Bakugan sayısıyla birlikte enerji seviyesini 100 kat arttıran bir geçit kartıdır.
Bu benim için çok fazla hesaplama demek. Açıkla lütfen.
Kısaca senden bayağı fazla puanları var.
Aa, ben de öyle düşünmüştüm. Yetenek etkin. Tarantula iğnesi.
Ha,
Ah, ah!
Çifte yetenek etkin. Parlak salyangoz ve süper ay yayı. Parlak salyangoz, yeteneğin etkisini artıran Tita ile kombine bir saldırıdır.
Aa, evet, Darkus sırasının zamanı. Acınızı ikiye katlayarak zevkimi ikiye katlayacağım.
Aa dostum.
İşte fazladan bir saldırı. Yetenek etkin. Parlak salyangoz ve döner tekme.
Uçmaya hazır ol çünkü tekme atıyorum.
Hydron hayat enerjisi %10.
Senden hoşlandım Preyas. Ama yeterli değil. Geçit kartı etkin. Bakugan kalk!
Söylediğim gibi büyük şeyler çifte gelir.
Bu yüzden biz yenilmez bir ikiliyiz.
Bunu göreceğiz. Yetenek etkin. Murasame kılıcı.
Yetenek etkin. Mavi görünmezlik.
İşte başlıyoruz. Şimdi beni görüyorsun. Şimdi görmüyorsun.
Ha? Bir anda ortadan kayboldu.
Mavi görünmezlik ha? Yetenek etkin. Trans kılıcı.
Olamaz Preyas.
Görünmezliğin kötü yanı yok. Trans kılıcının darbesinden koruyamıyor.
Omzun acıyor gibi görünüyor. Seni acından kurtarmama ne dersin? Yetenek etkin. Örümcek topu. Ateş!
Yetenek etkin.
Hiper hava kalkanı.
Çok az ve çok geç. Vedalaşın.
Oo.
Preyas!
Elfin!
Oh, hayır.
Çok üzgünüm.
Elfin hayır!
Marucho'nun hayat enerjisi %10.
Gitti. Aquos enerjisi. Gitti, olamaz.
<laughs> Bu doğru. O artık bizde, sizde değil. <laughs>
Kendini feda etmen çok soylu bir hareket sayılabilir ama aynı zamanda çok ahmakçaydı Elfin. Ha?
Elfin'in canını yaktınız. Değerli küçük Elfin'imin canını. Şimdi ben de sizin canınızı yakacağım.
Aquos Tripod Tita gel.
Hala işin bitmedi mi? Geçit kartı açıl. Alan basıncı. Alan basıncı yer çekimiyle oynayıp rakibi hareketsiz kılan bir geçit kartıdır. Bu yavaş ve acılı bir yoldu.
Yetenek etkin. Temiz salyangoz. Temiz salyangoz geçit kartının etkilerini tersine çevirir. Şimdi hareket edemeyen kişi olmak nasıl bir duyguymuş söyle.
Dalga geçiyor olmalısın.
Yetenek etkin. Su kalkanı. Ve şimdi yeteneğini kısıtladım. Çifte yetenek etkin. Dev salyangoz ve mavi fırtına.
Ha? Vexoslar! Ben geliyorum!
Shadow Pro ve Prens Hydro'nun hayat enerjisi 0.
Mutlu sonlara bayılıyorum. Ne harika bir filmdi değil mi? Beğendi mi de? Ha? Aa, ne sanırım beğenmemiş.
Enerjisi kalmayan bir Bakugan'ın ikimizi birden yendiğine inanamıyorum. Bu delilik.
Sakin ol. En azından Aquos enerjisini aldık. En önemlisi bu. Saraya geri dönüp bunu Miley'nin yüzüne vurmak için sabırsızlanıyorum.
Ha?
Üzgünüm çocuklar. Egomun Aquos enerjisini korumama engel olmasına izin verdim.
Elfin sorun değil. Ne olursa olsun biz hala bir aileyiz, tamam mı?
Ama...
Aması yok. Maruço haklı. Daha kötü yaralanmadığımız için şanslıyız.
Ah Preyas. Sana söylediğim onca kaba şeyden sonra bana hala değerli küçük elfenim dedin.
Ne? Hayır demedim. Darbe beynini sarsmış olmalı. Bir şeyler duyuyorsun.
Ben deli değilim. Bunu söyledin.
Hayır söylemedim.
Evet söyledin.
Hayır söylemedim. Söylemedim.
Preyas, bunu inkar etmeye kalkma.
İnkar edeceğim çünkü bunu hiç söylemedim.
Bu inanılmaz. Bugün yaşadığımız onca şeyden sonra.
Söylemedim.
Ingram'ın özellik enerjisini korumak için planım saklanmak ve görünmemekti. Ama bunu söylemek yapmaktan daha kolay. O garip samurayı gördüğüm an ters giden bir şeyler olduğunu hemen anlamalıydım. Onun Volt olduğunu fark ettiğimde onunla ciddi bir savaşa girdim. Nereye bakarsam bakayım karmaşa çıkıyordu. Ama hikayeyi benden dinlemeyin. Bizi izlemeye devam edin ve aksiyonu görün. Böyle bir şeyi hiç görmediniz. Bakugan, savaş! Sonunda savaşma vakti geldi. Ventus Ingram!